Merhaba arkadaşlar. Rüzgarlı havada yürümek çoğumuzun hoşuna gitmeyebilir. Ancak rüzgar bir uçurtmayı havada tutabilir. Hatta denizdeki yelkenleri hareket ettirebilir. Rüzgar enerjisi, yenilenebilir enerji kaynakları arasında önemli bir yere sahiptir. Rüzgar enerjisi, temiz, sürdürülebilir ve ekonomik bir enerji kaynağı olarak hem çevresel sorunların çözümüne katkıda bulunur, hem de enerji ihtiyacını karşılayarak hayatın birçok alanında fayda sağlar. Rüzgar enerjisinden faydalanmak için çeşitli yöntemler ve teknolojiler geliştirildiğini biliyor muydunuz? İşte rüzgar enerjisinden faydalanmanın yolları. Rüzgar enerjisinden faydalanmanın en yaygın yolu rüzgar türbinlerini kullanarak elektrik üretmektedir. Türbinler rüzgarın kinetik enerjisini mekanik enerjiye, ardından elektrik enerjisine dönüştürür. Çok sayıda türbinin bir arada çalıştığı rüzgar çiftlikleri hem karada hem de deniz üzerinde büyük ölçekli elektrik üretimi sağlar. Küçük rüzgar türbinleri ise bireysel olarak evlerde elektrik üretmek için kullanılabilir. Rüzgar türbinleri tarım alanlarında sulama için kullanılan su pompalarını çalıştırmakta etkili bir çözüm sunar. Tarım ürünleri saklamak ve soğutmak için enerji sağlar. Rüzgar türbinleri ile üretilen elektrik, elektrikli araçların şarj edilmesinde kullanılabilir. Rüzgar enerjisinden üretilen elektrik bataryalarda depolanabilir. Bu rüzgarın esmediği zamanlarda enerji kullanımına olanak tanır. Daha önce hiç rüzgar türbini gördünüz mü? Peki rüzgar türbinleri nasıl çalışır? Haydi hep birlikte rüzgar türbinlerinin çalışma prensibini keşfedelim. Rüzgar türbinlerinin büyük kanatları vardır. Tıpkı dev bir pervane gibi. Bu kanatlardan 3 tane vardır. Geçmişte farklı sayıda kanata sahip türbinler kullanılmıştır. Ancak verimlilik ve dayanıklılık açısından en ideali 3 kanatlı türbinlerdir. Rüzgar estiğinde bu kanatlar dönmeye başlar. Tıpkı rüzgarın bir yel değirmeninin döndürmesi gibi. Biliyor musunuz? Bu kanatlar uçak kanadı gibi özel bir şekilde tasarlanmıştır. Kanatlar döndükçe türbin içinde bulunan bir makine çalışır ve bu makine enerjiyi elektriğe dönüştürür. Elektrik, ışıkları yakmamıza, televizyonu çalıştırmamıza ve birçok şey kullanmamıza yardımcı olur.
Rüzgar türbinlerinin verimli bir şekilde çalışabilmesi için belirli çevresel ve fiziksel koşulların sağlanması gerekir. Rüzgarın hızı ve yönü, kuruldukları coğrafi alan, arazi yapısı ve iklim koşulları önemli özelliklerindendir. Rüzgar türbinleri çevre dostu ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olsa da her teknolojide olduğu gibi bunların da maalesef bize dezavantajları ve potansiyel zararları bulunmaktadır. Örneğin türbinlerin dönen kanatları kuşların göç yollarını etkileyebilir ve böylece ekosisteme zarar verebilir. Bu nedenle ekosisteme zarar vermeyecek şekilde kurulmaları çok önemlidir. Kanatların dönmesiyle mekanik aksamlardan gelen sesler de çevrede yaşayan insanları rahatsız edebilir. Türbinlerin büyük ve dikkat çekici yapıları doğal manzarayı bozduğu için estetik kaygılara neden olabilir. Türbinlerin birbirinden uzak mesafelerde kurulması gerektiği için büyük arazilere ihtiyaç duyulur. Bu durum, kurulum yapılan alanların başka amaçlarla kullanılmasını engelleyebilir. Türbinler genellikle rüzgarın güçlü olduğu kırsal veya deniz alanlarına kurulur. Bu da enerji iletim hatlarının uzunluğunu artırarak maliyeti yükseltir. Ancak unutulmamalıdır ki bu sorunlar dikkate alınarak yapılan planlama, yer seçimi ve teknolojik gelişmelerle bu olumsuz etkiler azaltılabilir. Sizce rüzgar türbinlerinden gelecekte nasıl faydalanılabilir? Arkadaşlarınızla tartışmayı unutmayın. Gelecek bölümümüzde.